Sevgili günlük, 4 Eylül 2021 bugün. Çok erken kalktım sabah. 10 gibi falan girdim. 10.30 gibi. Zaten 3 dakika sonra slotum kapandı. Of, üzerimde bir halsizlik var. Saat 10 gibi girdim. Tipe bak bu arada, saçlar da dağılmış. Saat 10 gibi girdim işte. Sonrasında şöyle döneyim ha. Sonrasında işte slotum kapandı. Saçlarım niye böyle oldu bu arada? Neyse. 5'e doğru tekrardan başladım çalışmaya. 2-3 sipariş attım. 2 sipariş falan. Sonrasında Nalbur'a gitmem gerekti. Eve geldim. Kaska o GoPro'nun şeyini yapıştırdım. Aksiyon kamerasının. <clears throat> Ne derler? <clears throat> Macunu yapıştırdım. Bir duramadım şöyle. <clears throat> Şöyle daha iyi. Aksiyon kamerasının macunu yapıştırdım. İşte onun kurumasını falan bekledim. Akşam sonra 10 gibi falan bir daha çıktım. Dolana dolana çalıştım. En son işte Bakırköy tarafına gittim. Bakırköy değil böyle Merter tarafına. Oradan geldim. Öyle işte. Bugün ne yaptım? Bir Nalbur'a gittim. Çok da bir şey yapmadım açıkçası. Düşünüyorum ne yaptım diye. Bir şey de yapmadım aynen. Bakalım yarın sabah erken kalkacağım. Çok geç olmadan da yatmam lazım. Umarım yarın bonus alacak kadar çalışabilirim. Aylardır bonus alamadım hiç. Yani bir gün 14 paket atsam bonus alacağım. Ama hani 14 paket bile atamadım aylardır. Bakalım. Ofiste aradılar. Burak Bey. Sorun mu var hani düzensiz çalışıyorsunuz. Dedim böyle böyle işte motor arızalandı falan filan. Tamam haftaya düzenli çalışma bekliyoruz dediler ama haftaya yağmur yağacak artık, ya seçmeyeceğim saat ya da seçtiklerime gideceğim en azından o şekilde. Online sürüş eğitimine katıldım. Gün ortasında bir ara hesabım geçici pasife alındı. Online sürüş eğitimi var diye. Online sürüş eğitimine katıldım. Öyle çok da bir şey yapmadım yani aslında.
Ha 5 gibi o yüzden Nalbur'dan ziyade o yüzden de eve geldim. Öyle işte. Neyse. Yarın umarım güzel bir gün olur. Güzel bir macera yaşarım. Yarın yeni bir günde yeni bir macerada görüşmek üzere diyeyim o halde. Hoşça kal.